34. mektup. Bu mektup Molla Hacı Muhammed Lahori'ye yazılmıştır. Alimi emrdeki beş cevheri uzun ve açık bildirmektedir. İki cihan saadetine kavuşmak ancak dünya ve ahiretin en yükseğine uymakla ele geçebilir. Aleyhi ve ala alihi mines salavati eftaluha ve minet teslimati ekmeluha. Felesoflar İslamiyetin sahibine Aleyhissalatu vesselam uymadıkları, kalp gözlerini ona uymak sürmesiyle parlatmadıkları için alemi emirden haberleri bile yoktur. Nerede kaldı ki Allahü Teala'nın zatına ve sıfatlarına erişebilsinler? Onların kısa görüşleri ancak alemi halka yetişebiliyor. Bunu bile iyi göremiyorlar. Allahü Teala'nın yarattığı şeylerin hepsine birden alem denir. Çünkü her şey onun varlığını ve sıfatlarını gösteren birer alamettir, işarettir. Alem ikiye ayrılır. Bir alemi halk, madde ve ölçü bulunan şeylerdir. Arşın içinde bulunan her şey, canlılar, yer, gökler, cennet, cehennem, melekler, tabiat kuvvetleri hep alemi halktır. Bu aleme alemi şehadet ve alemi mülk de denir. Halk ölçmek de demektir. 2. Alemi emr. Ol emriyle bir anda yaratılan arşın dışındaki şeylerdir ki maddesiz, zamansız, ölçüsüzdürler. Bu aleme alemi melekut ve alemi ervah da denir. Felsefecilerin beş cevher dedikleri şeyin hepsi alemi halktandır. Cevher felsefe dininde mahiyet, asıl, öz demektir. Kendi kendine bulunan şeydir. Bugünkü anlayışımızla madde bir cevherdir. Aras sıfat demektir. Aras cevher üzerinde bulunur yalnız başına bulunmaz. Çok sayıda kitapları bulunan büyük İslam alimi Seyyid Şerif Ali bin Muhammed Cürcani rahmetullahi aleyh Tarifat kitabında buyuruyor ki felsefecilere göre beş cevher heyula, suret, cism, nefs ve akıldır. Çünkü var olan şey ya maddedir veya madde değildir. Yani mücerrettir yani bir maddeye yer olmaz ve kendisi başka bir maddeye yerleşmez. Mücerret olan cevher, akıl ve nefistir. Mücerret olmayan madde dedikleri cevher, mürekkep, bileşik ise cisim denir. Mürekkep değilse, başka cevhere yerleşmişse, suret denir. Başka cevhere mahal olmuşsa, heyula denir. Nefse ve akla, mücerredattandır demeleri bunları tanımadıkları içindir. Nefs veya nefs-i dedikleri cevher nefsi emmare'dir. Nefsi emmare'yi temizlemek lazımdır. Çünkü hep kötülük, aşağılık ister. Bunun alemi emr'de ne işi var? Mücerret olmak nesine gerek? Akıl da ancak his uzuvlarıyla anlaşılan şeyleri ölçebilir. Hissedilmeyen ve his sonlanlara benzemeyen şeyleri kavrayamaz. Böyle şeyler akıl ile anlaşılamaz. Bundan dolayı alemi emri anlayamaz. O halde akıl da alemi emriden değildir. Yani mücerredattan olamaz. Alemi emrin birinci basamağı kalptir. Kalp göğüsteki et parçası değildir. Buna yürek denir. Kalp bu yüreğe alakası, ilgisi bulunan maddesiz, yersiz bir kuvvettir. Kalbin yürekte bulunması, elektriğin ampulde bulunmasına benzer. Elektrik ampulde bulunur. Fakat görünmez, hissolunmaz. Varlığı eseriyle, mesela ampuldeki ince teli ısıtarak, telin ışık vermesiyle anlaşılır. İkinci mertebesi ruhtur. Ruhun üstü sır mertebesidir sırrın üstü hafi, hafinin üstü ahfa mertebesidir. Bu beşine beş cevher denirse yeri vardır. İşin özünü göremediklerinden saksı parçalarını cevher sanmışlar. Alemi emrin bu beş cevherini anlamak ve bunlar üzerinde bilgi edinmek ancak Muhammed Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem izinde gidenlerin büyüklerine nasip olmuştur. İnsana alem-i sagir, küçük alem denir. İnsandan başka mahlukların hepsine alem-i kebir, büyük alem denir. Alem-i kebirde bulunan her şeyin alem-i sagirde bir numunesi benzeri vardır. İnsandaki beş cevher de birer numunedir. Bunların alem-i kebirde asılları vardır. Alem-i kebirdeki o beş cevherin birincisi aştır. Yani insandaki kalbin alemi kebirdeki aslı arştır. Bunun için kalbin bir ismi Arşullah'tır. O beş cevherin diğer dördü hep arşın üstündedir. Kalp Adem-i Sagirdeki alemi halk ile alemi emr arasında ortak bir geçit olduğu gibi arş da alemi kebirdeki alemi halk ile alemi emr arasında bir geçittir kalp ile arş alemi halkta bulunuyor ise de alemi emirdendirler. Bu beş cevheri iyice anlamak ancak tasavvuf yolundaki mertebeleri, konakları etraflıca ve tamamen geçip nihayete varan evliyanın büyüklerine nasip olur. Beyt. Her zavallı merdi meydan olamaz. Sivrisinek de Süleyman olamaz. Allahü Teala'nın lütfu, ihsanı, bahtiyar bir insana yetişip de kalp gözü açılıp vücub mertebeleri gösterilirse, alemi kebirdeki bu beş cevherin mukaddes asıllarını da orada görür ve alemi sagir ve kebirdeki cevherlerin bunların numuneleri, suretleri olduğunu anlar. Mısra. Bu büyük devleti bugün kime verirler? Bu öyle büyük bir nimettir ki Allahü Teala dilediği, seçtiği kimseye ihsan eder. Alemi emri bilgilerini anlatmak yasak edilmiştir. Çünkü çok ince bilgilerdir. Dinleyenler yanlış anlar. Sure-i İsra 85. ayetinde mealen sizlere ilimden pek az verildi buyuruldu. Burada bildirilen ilm ile şereflenen rasih alimler, perde arkasını seyretmektedirler. Mısra Nimet sahiplerine nimetler afiyet olsun. Farisi Beyt tercümesi. Perde ardındaki esrarı açmak uygun değildir. Yoksa rintler meclisinde verilmeyecek haber yoktur. Mukaddes cevherlerin birincisi Allahü Teala'nın izafi sıfatlarındandır. Bu sıfatlar vücu bile imkan arasında geçit gibidir. Vücub Allahü Teala'nın ve sekiz hakiki sıfatının mertebesidir. İmkan da mahlukların mertebesidir. İkinci cevher hakiki sıfatlardır. İzafi sıfatlar kalbe, hakiki sıfatlar ruha tecelli eder. Hakiki sıfatların üstünde bulunan üç cevher zat-ı ilahi mertebesindedir. Bu üç mertebenin tecellilerine tecelliyat-ı zatiye derler. Bundan fazla yazmak faydalı olmaz. Farisi Mısra tercümesi. Kalem buraya gelince ucuk kırıldı. Allahü Teala size ve hidayete kavuşanlara ve Muhammed Mustafa'ya aleyhisselam tabi olanlara selamet versin.